Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın yirmi üçüncü sayfasındaki konuya başlarken sorularını yapıyoruz. Peygamberlerin ilettiği mesaj vahiy. bir. Allah Celle Celaluhu insanlara vahiy göndermeseydi ne gibi sorunlar yaşanırdı? Allah'ın vahiy göndermemesi durumunda şunlar yaşanabilirdi. Allah hakkında bilgi eksikliği, yani insanlar Allah'ı, onun sıfatlarını ve ne istediğini bilemezdi. Ahlaki çöküş yaşanabilirdi. Yani doğru ve yanlışın ne olduğu anlaşılamaz. Ahlaki kurallar kişiden kişiye değişirdi. Hayatın anlamsızlaşması yaşanabilirdi. Yani insanlar yaratılış amaçlarını ve ahireti bilemez. Bu da hayatlarını amaçsız hale getirebilirdi. iki. Vahiy hangi konularda bilgi sahibi olmamızı sağlar? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Vahiy bize temel olarak şu konularda bilgi verir. Allah'ı tanıma, Allah'ın varlığını, birliğini ve sıfatlarını öğretir. İbadetler ve ahlak, ne tür ibadetler yapmamız gerektiğini ve doğru ahlaki kuralları belirler. Gayb alemi, akılla bilinemeyen melekler, cinler, ahiret gibi konularda bilgi verir. Hayatın amacı, insanın yaratılış amacını ve ölümden sonraki hayatı açıklar. Şimdi yirmi dördüncü sayfadaki etkinlik beşi yapalım. Vahyin ilettiği mesajlar, amaç vahiylerin insanlara ilettiği mesajları yapılandırabilme. Yönerge, tablodaki ayetlerde hangi mesajların verildiğini boş alanlara yazınız. Ayetlerde verilen mesajlardan yola çıkarak vahyin bireysel ve toplumsal yönünü öğretmemizin rehberliğinde arkadaşlarınızla tartışınız. Ayet mealleri. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bildirilir. İbrahim Suresi elli ikinci ayet. Ayetlerin ilettiği mesajlar tevhid inancı, yani Allah'ın tek olması ve akla davet, düşünüp öğüt almaları.
Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi doksanıncı ayet. Bu ayette de iyiliği emrediyor, kötülüğü yasaklıyor, düşünmeye ve hayata geçirmeye davet ediyor. Yeryüzünde böbürlenerek dolaşma, ne yeri yarabilir ne de dağlara, dağlarla boy ölçüşebilirsin. İnsanın acizliğini, kibir ve gururdan kaçınmasını öğütlüyor. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytanın işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi doksanıncı ayet. İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları gibi zararlı alışkanlıkları yasaklar, kurtuluşa ve başarıya ulaşmayı hedefler. Değerlendirme. Vahyi rehber edinen kişilerin günlük hayatlarında nelere dikkat etmesi gerektiğini yazınız. Vahyi rehber edinenler günlük hayatta şunlara dikkat etmeli. Allah'ın emirlerine uymak, ibadetleri yapmak ve yasaklardan kaçınmak, ahlaklı olmak, adaletli, dürüst ve merhametli davranmak, tevazu göstermek, kibirli olmamak, helal kazanç, yediklerinin ve kazancının helal olmasına dikkat etmek, iyiliği yaymak, iyiliğe teşvik etmek, kötülükten uzak durmak. Şimdi de yirmi altıncı sayfadaki dolduralım alıştırmasını yapıyoruz. Aşağıdaki ayetlerde verilmek istenen mesajları boş bırakılan alanlara yazınız. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunanların helal ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın peşine düşmeyin, zira şeytan sizin açık bir düşmanınızdır. Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayet. Helal ve temiz rızık. İnsanlar helal ve temiz olanlardan yemelidir. Şeytandan korunma. Şeytanın açık bir düşman olduğu ve onun adımlarının takip edilmemesi gerektiği vurgulanır. Kitaptan sana vahyedilenleri oku. Namazı özenle kıl.
Kuşkusuz, kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak her şeyden önemlidir. Allah yaptıklarınızı bilir. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Vahiy ve namazın öneminden bahsedilmiştir. Kur'an-ı Kerim'i okumayı ve namazı özenle kılmayı emreder. Namazın faydasından bahsedilmiştir. Namazın insanı ahlaksızlık ve kötülükten koruduğu belirtilir. Allah'ı ana, anmak, Allah'ı anmanın en önemli şey olduğu vurgulanmıştır. Kontrol noktası birinci soru. Aşağıdaki balık kılçığı diyagramında bırakılan boşluklara vahyin gönderiliş amaçlarını yazınız. Vahyin gönderiliş amaçlarından dört tanesini buraya yazdık arkadaşlar. Toplumda adaleti, eşitliği ve hukuku sağlamak, haksızlık, zulüm ve çatışmaları ortadan kaldırmak, erdemli bir yaşam için ahlaki değerler kazandırmak, insanları sonsuz ahiret hayatına hazırlamak. İkinci sorudayız. Peygamberlerin niçin insanlar arasından seçildiğini açıklayınız. Peygamberlerin insanlar arasından seçilmesi, onların rehberlik görevini kolaylaştırmış, insanlar ile vahiy arasındaki bağın güçlenmesini sağlamış ve ilahi mesajın daha etkili bir şekilde iletilmesine imkan tanımıştır. Peygamberler, ilahi mesajın daha etkili bir şekilde iletilmesi için insanlar arasından seçilmiştir. Evet arkadaşlar, yirmi altıncı sayfayı da tamamladık. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.